Eşimle bir yıl önce resmen ve dinen boşandık. Tekrar evlenmek istiyoruz. Dinen bu olabilir mi? Hülle gerekiyor diyorlar. Dinimizde böyle bir şey var mı?
Şimdi Allahü Teala Talak suresinde boşamanın kurallarını koyuyor. Bir kere kadın adetli olmayacak. Eğer temizse o temizlik döneminde eşiyle ilişkiye girmemiş olacak. İki tane de şahit bulunacak. Ondan sonra da iddet süresi içerisinde hani eğer adet gören bir hanımsa üç temizlik süresi içerisinde aynı evde bulunacaklar. Bu süre içerisinde eş, eşi dönebilir. Ama dön, dönmeyebilir de. Bunlar e, bu şartlar oluşmuş, şundan dolayı oluşmuş orada. Çünkü mahkemeye gittikleri zaman resmi şeyde orada ister istemez şahitler bulunuyor. Ve uzunca bir süre sürdüğü için de bu az önce söylediğimiz şeyler e, te, temiz olmak, o temizlik döneminde ilişkiye girmemiş olmak orada ister istemez oluşuyor. E, o zaman bunlar boşanmışlar ki bu boşanma bir kere boşanmadır. Talak suresinin orada anlattığı şekilde boşanmayı da Allahü Teala Bakara suresinin iki yüz yirmi dokuzuncu ayetinde bunun iki kere olabileceğini, yani oradaki şekilde iki kere, yani erkeğin yani erkeğin ve kadının karşılıklı kararlarıyla yeniden evlenme ya da erkeğin tek taraflı kararıyla eşine dönme süre içerisinde, süre bitmeden iki kere olur diyorlar. Şimdi bunların elinde ikincisi var. İkinci e, evliliklerini pekala yapabilirler. Ama bundan sonra bir daha boşarsa eşini, artık o bir daha boşamasından sonra eşine tekrar dönmesi, dönmek istiyorsa eşinin bir başka erkekle evlenmesi gerekir. O da e, Bakara suresinin e, iki yüz otuzuncu ayetinde Allahu Teala tarafından bize bildiriyor. Şeyler, mezheplerin tamamı boşan, boşanma konusunda Kur'an-ı Kerim'i dışlamışlardır. Resulullah'ın uygulamalarını dışlamışlardır. Onun için onların koymuş olduğu boşanma sistemi tamamen Kur'an'a aykırıdır. Buna birazcık işte İbn-i Teymiye'nin şeyi var, doğruya yakın şeyi var. İşte aynı yerde iki kere, üç kere meselesi bir, bir yerine geçer diyor. Halbuki olay o değil yani. Az önce söylediğim, baksınlar, Talak suresinin Talak suresini dikkatli okusunlar. Ve Bakara suresinin iki yüz yirmi sekiz, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuzuncu ayetlerini okusunlar. iki yüz otuz biri de okusunlar. Bir de bu konuda bizim sitemizdeki yazıları okusunlar. Kendileri kesin bir tatmine ulaşamıyorlarsa tekrar sorsunlar.
Yani bu şu durumda bir kez boşandıkları için hülle falan gerekmez. Öyle, öyle, öyle.
Hulle falan, hulle üçüncü boşamadan sonra, yani e, üçüncü boşama olduktan sonradır.
Evet.